yirmi Aralık iki bin yirmi üç Çarşamba günündeyiz ama ben yirmi bir Aralık iki bin yirmi üç Perşembe gününün yarının mantık olarak çarşambadan sonra Perşembe geliyor. Sesli Gazetesini çekiyorum. Ben Korsikalı Hıdır. Sesli Gazetemize hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Canım arkadaşlarım, kardeşlerim, dostlarım, bir tanelerim. Sesli Gazete'ye geçmeden önce her zaman olduğu gibi sizden like atmanızı, like'ları bol bol döşeyelim. Ondan sonra abone olmadıysak abone olalım. Abone olmayanları uyaralım. Uyarılarımıza rağmen hala abone olmak istemiyorlarsa onlara şiddet uygulayalım. Ee, çay çorba atmak isteyen falan da olursa işte YouTube'un katıl butonundan Patreon olur, işte videonun altındaki thanks, super thanks butonlarından falan. Onlar da güzel olur. Yapandan edenden Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Ben o zaman Sesli Gazete'ye geçeyim. Canlarım benim. Bugün son günüm. Yarın çalışıyorum. Ay ay. Altı gün nasıl çabuk geçti ya. Neyse ben Sesli Gazete'ye geçeyim. Ya iki gündür aynı haberi görüyoruz. Siz bu garibanların parasını niye vermiyorsunuz on beş Temmuz gazilerinin ya? Adamlar eylem yapıyorlar T B M M önünde ve aylık maaş için süresiz eylem kararı almışlar. Süresiz eylem kararı ne demekse ben çok anlamadım. Yani biz grev yapıyoruz, ikinci bir emre kadar bundan sonra gazi mazi olmayacağız kardeşim. Tabi bu arada A K P'lerde gazilik ve şehitlik maaşları ne kadardan açılıyor, ne kadardan başlıyor bir fikrim yok. Ama adamların maaşını, hakkını verin ya. Adamlar şimdi yeri geldi sizin için donlarını çıkartıp tankın dübürüne duhul etmek suretiyle darbeyi engellediler. F on altıya terlik attılar. Ne bileyim adam pankartında yazmış gökdelenden paraşütsüz atılan <laughs> gazimiz falan diye. Normalde gazi olmaz, şehit olur gökdelenden paraşütsüz atılınca. Bir, birisi seni atıyorsa gökdelenden bilerek paraşütsüz olarak o zaten senin şehit olman içindir. Ondan onun maaşını da kendileri de istiyor olabilir, bilmiyoruz. Şimdi e, dinimizde bile ne diyor? Emekçinin maaşını işte teri kurumadan verin diyor. Siz yani karşılıksız mı zannettiniz bu işleri? Yok böyle bir şey yani, bunların maaşını verin kardeşim. Evinize muslukçu çağırıyorsunuz, parasını veriyorsunuz. Dizi film çekiyorsunuz, tiyatro çekiyorsunuz, figüran çağırıyorsunuz, figüranın parasını veriyorsunuz yani. Bunları da lütfen böyle yapmayın yani. Adamlar bak otuz yedi bin lira verip sigara izmariti gibi kapı önüne attınız bizi filan, paralarını istiyorlar. Yani vatan müdafası, bunların bir karşılığı var yani, vatan müdafası, vatan sevgisi, vatanperverlik. Bunlar onların dediği gibi siz şey zannettiniz galiba, bunları bedava yapıyorlar falan zannettiniz, öyle bir şey yok. Ama ben bu arkadaşlara e, gidip direkt reislerinden istemelerini tavsiye ediyorum. Sonuçta sizi sokağa çağıran oydu. Gidin ondan isteyin yani. Evet, Merkez Bankası Başkanı Gaye, neydi bu kadının adı <laughs> unuttum, çok uzun bir ismi var. Ee, hala konuşmaya devam ediyoruz. Şimdi Manhattan'dan çok pahalı İstanbul, böyle şey olur mu, kira bulamıyoruz, bizim kapıcı Sadık amca var bilmem ne, bana şunu dedi, ben ona bunu dedim, olur mu dedi, ben annemin evinde kalıyorum falan, böyle garip bir polemik oldu Türkiye'de. Ondan sonra bugün de ortaya çıkmış ki e, Merkez Bankası bu buna ev kirası olarak, ev kirası yardımı olarak, şimdi bu büyük bir bürokrat ya yani Merkez Bankası'nın başındaki birisi.
Buna otuz beş bin T L ödüyormuş. Bu da şimdi bir işte oturduğu eve kırk dokuz bin lira ödüyormuş. Yani annesiyle birlikte mi oturuyor, annesinin evinde mi oturuyor, annesinin evinde oturup kırk beş otuz beş bini cebine mi atıyor, neyse yani o çok mühim değil. otuz beş bin lira kira ödüyormuş arkadaşlar. Yani sen daha ne istiyordun yani? otuz beş bin lira sana çalıştığın yer para veriyor, git güzel bir yerde otur diye, bir evde otur diye, neyse. otuz beş bin lira kira, bundan zaten daha iyisi kaçak saray var. Yani on, yani bulabileceğin bundan daha iyisi kaçak sarayda oturmak olurdu yani ve <laughs> memnun değil. Millet ne yapsın diye soramıyoruz işte biz. Bakan Özsisiki, ne bakanı oldu lan bu? Bu bir şey bakanı oldu da bu. Dur bakayım ne bakanı olmuş bu ya. T B M M Genel Kurulu'nda Çevre Şehircilik İklim Değişikliği Bakanı bu mu olmuş? Allah Allah. Neyse bu Mehmet Özsisiki arkadaşlar. Bundan sonra fay hatlarının üzerine yapılaşmaya izin vermeyeceğiz <laughs> demiş. Bu, ama bundan sonra izin vermeyeceğiz. Yani bugüne kadar verdik. Depremler oldu, seller geldi, neyse insanlar öldü. yirmi bin, otuz bin, elli bin, yüz bin insan bizim yirmi senelik iktidarımızda öldü. Bunun müsebbibi biziz ama bundan sonra izin vermeyeceğiz diyor. Çok iyi, çok güzel. E siz şimdi bundan sonra fay hatlarının üzerinde yapılaşmaya izin vermeyeceğinize göre bundan sonra imar affı da çıkarmazsınız yani. Yok artık daha neler. Yani bundan sonra imar affı çıkartmayacak mısınız? Yapmayın böyle ya. Mansur Yavaş'tan Akşener'e. <laughs> Ya şu Türk politikasının ezikliğine, Türkiye'deki politikanın sefaletine bakar mısınız? Neler konuşuyorlar ya? Neler konuşuyorlar? Türkiye'nin birincil konuşulacak o kadar önemli konuları varken, yani hukuk gibi bir konusu var. Ondan sonra ekonomi var, eğitim var, bilmem. Ya bunların böyle kendi aralarındaki didişmeleri falan yok işte Ümit Özdağ bilmem ne bilmem ne, sizin Allah belanızı versin ya. Şuna. Mansur Yavaş'tan Akşener'e korkaklıkla suçlanmak açıkçası zoruma gidiyor. Benim aday olmamı istiyorsa önümü açabilir dedi. O onu suçluyor, o ona bir şey diyor. Yok o ben yapmadım, sen yapacaktın. Sen olmasaydın kazanırdın. Meral Akşener demiş işte biz, ben sorumluluğu üstüme alıyorum. Bundan sonra tek başıma gireceğiz filan. Seçimlere, şey belediye meclis, belediye seçimlerinde işte kimseyle ortaklık yapmayacağız <laughs> filan diye. Ya siz ne kadar kendi aranızda bile geçimsizsiniz ya. Yani başa filan gelseniz, iktidara gelseniz ya ister istemez yani bazen diyorum yani bunlar gerçekten A K P'yi hak ediyorlar yani. Daha da bitmedi, daha yukarıda da var. Şuna bak. Önümü açabilirdi, şöyle yaptılar. Herkes işine baksın kardeşim. Siz ne olsun istiyorsunuz Türkiye'de? Türkiye'de birincil problem sizin için ne? Birincil problem bir ülkede bir siyasetçi için hukuk değilse, Türkiye gibi bir ülkede hukuk değilse, ben affedersiniz sıçarım öyle politikacının ağzına yani. Türkiye gibi bir ülkede bir politikacının ağzındaki ilk cümle hukuk olacak. Şöyle bir Türkiye'de. Bu normal mi ya? Adamlar hala böyle saçma sapan şeyler konuşuyorlar. Yukarıda başka bir tane daha var.
A Y M Başkanı Zühtü Arslan, uzaktan kumandalı yargı da yargıç da olmaz demiş. Olur olur. Olur ya. Türkiye'de olur. Yani bunu da en çok sen biliyorsun, en iyi sen biliyorsun. Buna rağmen çıkıp o, o yani olabilitesi ayrı bir şey, oluru olmazı o ayrı bir şey. Yani normalde olmaz. Normalde olmaması gerekiyor. <laughs> Ama Türkiye'de oluyor. Türkiye'de var. Ümit Özdağ, C H P ile işbirliği, ha işte bu. C H P ile işbirliğimiz söz konusu olabilir. Bunun için yapacağımız protokolde Özgür Özel'in Şeyh Said'in bir vatan haini olduğunu ifade etmesini isteriz. Şartımız bu demiş. <laughs> Ya, ya bunlar hakikaten ne kadar boş beleş adamlar ya. Tavşan dağa küsmüş, dağın haberi olmamış. Yani bunu derken, dağ derken C H P'yi yüceltmek manasında söylemiyorum bunu. Ama kardeşim lan üç kişi zaten sana oy veriyor. Sen hangi <laughs> yani dönüp kıçına bakmadan böyle C H P yok şöyle yaparsa bilmem ne yaparız. Türkiye'de hala Şeyh Said hain mi değil mi bunlar konuşuluyor ya. Ya böyle bir şey yok. Üzerinden seksen yıl yüz yıl geçmiş vakanın. Hala insanlar bunu konuşuyor. Sen kimi konuşuyorsun? O mu olsun bilmem ne mi olsun filan diye. Şeyh Said'in bir vatan ol-, haini olduğunu kabul ederlerse biz ancak şey yaparmışız. C H P de çok meraklıydı seninle şeye sanki. Lan yüzde iki, yüzde üç oyun var. Gidiyorsun böyle kıçından büyük osuruyorsun yani. Peki Şeyh Said'in FETÖ'cü olduğunu kabul edersek ver elini anlaşalım ya. FETÖ'cü diyelim olsun bitsin yani, herkes memnun olsun. Türkiye'de öyle zaten, birine herkes ortak bir şekilde, tek ortak şey Türkiye'de birine böyle işte FETÖ'cü diyeceksin, o olup bitecek yani. Adamın umrunda bile değil. Türkiye'de hukuk var mı yok mu, insan haklarıdır şudur, umrunda bile değil. Adamın önceliği bile değil yani. Yok böyle bir derdi. Sonra bunlar çok Türk, çok Müslüman, çok vatanperver, vatansever insanlar filan. Diyanet yetinmiyor. <laughs> Niye yetinsin ya? Yani yetinmesi için bir sebep var mı Allah aşkına? Diyanet İşleri Başkanlığı otuz altı nokta dört milyar T L'lik bütçesini henüz yıl tamamlanmadan, ya şurada, şunun şurasında bir on beş yirmi gün kaldı, Allah aşkına yapmayın adamlara bunu ya. yedi nokta sekiz milyar T L kadar aşmış bütçesini. Başkanlığın ödenek üstü harcaması genel bütçe kapsamındaki on beş kamu idaresinin yıllık bütçesini geride bıraktı. Önceden altı bakanlıktı, şimdi <laughs> şeyi de geride bırakmış arkadaşlar. Ee, işte bunlar mütevazilik böyle bir şey. İşte bunlara niye böyle yapıyorsunuz desen, işte biz e, yani koskoca diyanetiz yani, bunun itibardan tasarruf olmaz bilmem ne filan derler. otuz altı nokta dört milyarı bunları nereye harcadın desen, gereken, gereken yerlere biz onları harcadık der, sana sor, soruna cevap verme tenezzülünde bile bulunmazlar. Öyle arsızlar. Ama işe geldikleri zaman çok Müslümanlar adamlar, çok çok Müslümanlar. Evet, Özgür Özel yine kendi hesabından da baş, paylaşmış. Şimdi Özgür Özel Bu işte bir Tuzla'da askeri okullar kapandı gerçi de işte orada neyse teğmenler birbirine girmiş, Atatürk rozeti takıyorum takmıyorum bilmem ne falan diye. Dün de vardı bunun haberi. Ben dedim yani eskiden böyle şeyler olmuyordu yani her şeye rağmen. Şimdi tabii o e, işini bilen insanları kovunca, bunlara terörist yaftası yapıştırıp kovunca A K P, e, onların yerine birilerini almaları gerekiyordu. Kimi alacak? İşte C H P'den almıyor. Kimden alıyor? İşte menzil tarikatı bilmem ne, böyle saçma sapan hiç askerlikle alakası olmayan, yani profesyonel mesleki hasleti hiçbir alanda olmayan adamları oraya topluyor yani. E bunların olmaması e, yani hakikaten eskiden yoktu ya. Şimdi neyse bunu geçtim arkadaşlar. Özgür Özel de işte siz hiç on beş Temmuz'dan hiç mi ders almadınız bilmem ne filan. Ulan kerhaneci. Bakıyorum tweetine, tüm muhalefetine, tweetlerine bakıyorum. on yedi yirmi beş Aralık gelmiş. on yedi yirmi beş Aralık hırsızlık haftası Türkiye için bir dönüm noktası. Ondan sonra ülkenin üzerine çöktüler, ele geçirdiler. Sen otaboka, bütün muhaliflerden bahsediyorum. Meral Akşener'i bilmem nesi şusu busu. Otaboka tweetlerine bakın arkadaşlar, son on gündeki tweetlerine. Otaboka anma tweet'i atan adamlar on yedi yirmi beş Aralık'ta bir tane hırsızlık tweet'i atmamışlar. Bir tane atmamışlar ve bunlar muhalefet. Bir tane atmamışlar. Tayyip <laughs> sizin ağzınıza daha çok sıçar. Çok, çok. Ulan sen o kadar konusunu yapıyorsun. Madem çok düşünüyorsun onları. Hala içeride iki aylık, üç aylık erler, erbaşlar. Erbaş ya er, er yani. Ömür boyu müebbet hapse e, çarptırılmışlar. Darbeye teşebbüslerinden dolayı er lan er. Harp okulu öğrencileri, onlar için bir tane tweet attın mı? Çıkıp böyle bir video yaptın mı? Paylaştın mı tweette? Bugün Yılmaz Tunç Rezalet Bakanı, bugün demokrasinin ve milli iradenin yanında duran bir yargı sistemimiz var. Yargımıza güveni zedelemeye yönelik çabalara hiçbir zaman müsaade etmeyeceğiz. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? A İ M kararlarını mı uygulayacaksın? Ne yapacaksın yani? Hukuk klinikleri sertifika töreninde konuş, konuşmuş arkadaşlar. Bunlar da konuşmak için sertifika töreni bilmem ne bilmem nesi filan uyduruyorlar. Yani Yılmaz Tunç'un söylediklerine ve bu pezevengin tipine iki saniye baksan zaten güvenin, hukuka olan güvenin zedeleniyor. Dün bir haber yapmıştık. Ee, bunu da haber siteleri paylaşmıştı. Türkiye Cumhuriyeti yeni beş T L metal paralar arkadaşlar, demir paralar.
E, Atatürk e, silüetinin ne kadar dandik yapıldığıyla alakalı. Sonra bugün başka birisi paylaşmış düzeltme diye. beş T L'nin orijinali bu arkadaşlar. Şu yani gerçek neyse odur. O yüzden paylaşımı sildim. Demek ki ilk önce bundan çıkmış. Bugün elime geçti bir tane sabah sabah. Maalesef internette dolaşan üzerinde oynanmış görsel. A K P'den çok özür diliyoruz ya. Ama şimdi kardeşim A K P'de bunları yaptığı için biz ona hemen bir zırt diye inanıyoruz. Yani yapar diyoruz. A K P Türkiye'si. İşte örnek değil mi yani o kadar heykelidir bilmem nesidir, Nasrettin hocasıdır, şudur budur, neler neler gördük. Neler neler gördük. A K P döneminde bunların mümkün olmama ihtimali var mı yani? Yok. Dünyanın en güçlü pasaportu açıklanmış arkadaşlar. Dünyanın en güçlü pasaportu İspanya olmuş. İspanyol pasaportu sahipleri yüz altmış ülke ve bölgeye vizesiz seyahat edebilme hakkına sahip. Türkiye ise iki yüz ülke arasında doksan dördüncü sırada yer almış. Türkiye doksan dördüncü sırada iyi bir, iyi bir sıralama yani normalde son yirmide olması gerekirken her şeyin son yirmisinde olan bir ülke için insan hakları, <laughs> ekonomi, eğitim neyse doksan dört orta sıralar sayılır yani iyi, iyi bir rakam ama bu tip haberlere çok fazla itibar etmeyin yani. Dünyanın en güçlü pasaportu bilmem ne oldu. Kaç ülkeye gidebiliyor? yüz altmış ülkeye gidebiliyorsun. Lan dünyada topu topu zaten gidebileceğin, güvenli bir şekilde girip dolaşabileceğin on beş yirmi tane ülke var. Yani yüz altmış ülkenin sen şimdi İspanyol pasaportun, Amerikan vatandaşısın, Amerikan pasaportun var. Amerikan pasaportunla Türkiye sana vize uygulasa ne, uygulamasa ne? Somali sana vize uygulasa ne, uygulamasa ne? Lan ben zaten güvenlik sorunu yaşıyorum yani. Türkiye'ye de gitsem, Sudan'a da gitsem, Somali'ye de gitsem, Pakistan'a da gitsem değil mi? Yani isterse bana para versin oraya gitmem için yani. yirmi tane, otuz tane ülkeye ben gidebileyim. Değil mi? Güvenli bir şekilde bu bana yeter zaten. Gerek yok yüz altmış tane ülkeye. Evet, iki gündür işte bu e, İYİ Partili bir faşist neydi o, Levent Türkkan mıydı neydi işte bir tane adam Noel için Süryanice bir kutlama, bir iki cümlelik bir mesaj yayınlayacağım. Burası Türkiye Cumhuriyeti, biz Türkçe konuşuyoruz bilmem ne filan saçma sapan bir şeyler söyledi. Şimdi bunlar olurken <laughs> kapı çaldı. Kapı çaldı, ben şu kapıya bakıp geleyim hemen. Kayınpeder geldi. Evet, kapıyı açtım. <laughs> Bu sefer kelle almamış kayınpeder sağ olsun. Neyse, ne diyorduk arkadaşlar? Nerede kalmıştık? Ha, e, işte bu Levent Türkkan'dır filan işte böyle adam konuşurken bundan memnun olmadılar. Yani tahammül bile edemiyorlar böyle iki cümle kurmasını adamın ana dilinde, kendi dilinde filan. Bunlar yaşanırken bu beğenmedikleri, tamam mı, bu işte Irak, e, Kürdistan par- parlamentosunda arkadaşlar e, bir tane Türkmen e, parlamenter ana dilinde konuşmaya başlıyor. Ondan sonra oturumu yöneten meclis başkanı kadın Araya girip diyor ki farklı etnik gruplara saygı duymak bizim için gururdur. Meclisteki tüm bileşenler özgürce kendi dilinde konuşma yapabilir diyor. Türkmen parlamenter talebini ana dilinde yerine getiriyor arkadaşlar. Bu iki dakikalık bir video. Yani e, nereden nereye? Der, bir zamanlar derdin ki böyle yani Türkiye hani biz bir yerlere evrilecek diye tahmin eder, olabilir filan derdik. Yani bundan daha kötü olamaz derdik. Her gün daha kötüye gitti demokrasi, insan hakları bilmem ne filan. Yani şimdi biz artık onlardan ders alıyoruz, onlardan örnek alıyoruz. Onlara bakıp utanmamız gerekiyor da utanacak bir irade olmadığı için Türkiye'de artık bunun bunu şey bile yapmazlar yani, burun bile kıvırırlar yani olur mu canım filan diye. Yani kendi ülkelerinde adamlar bir Kürdün, bir Süryani'nin kendi dilinde, ana dilinde iki cümlelik bir kutlama mesajı yapmasına müsaade etmiyor, tahammül etmiyor. O beğenmedikleri Irak Kürdistan parlamentosunda Türkmence konuşmasına kadın araya girip, yani meclisi yöneten, parlamentoyu yöneten kadın araya girip biz bununla gurur duyarız. Bu bir zenginliktir, bizim kültürel zenginliğimizdir diyor. Yani dünyada güzel şeyler de oluyor. Bizim ülkemizde olmasa da dünyada güzel şeyler de oluyor. Evet, hümmetinin lideri, hümmetinin lideri yine bir yerde konuşuyor. Oğlu buna hediye vermemiş mi bu sefer? Ödül ödül. Neyse şey, bir yerde konuşuyor işte arkadaşlar. Kültür sanat bilmem nesinde konuşuyor. <laughs> Orada diyor ki ülkemizde kültür ve sanat arzu ettiğimiz düzeyde değil diyor. Yani belki işte şimdi bazı cumhurbaşkanları falan var. Sanatçıları, sanatı falan hedef alıyor. Beğenmedikleri işte sürtük diyor, bilmem ne falan diyor. Ondan olabilir mi acaba diye düşünüyorum. Değilse ideolojik kabileler gerçeği, gerçeğiyle bir anda yüzleşmeliyiz. Kabile, kabile dedi ya. Vallahi kabile, ideolojik kabileler gerçeğiyle bir an önce yüzleşmeliyiz diyor. Fikrine, zikrine, meşrebine bakmaksızın. Allah Allah. Kendini kültür ve sanatın hangi alanında olursa olsun ifade etmek isteyen herkesin önünü açtık. Şimdi var ya o, yani kendini o sanatta ifade edenlerin sayısı haddini hesabını bilmiyoruz ya. Herkes kendini o kadar güzel <laughs> ifade ediyor. Yani bil, mükemmel. Türkiye tarihinin en önemli demokrasi ve kalkınma atılımlarını hayata geçirdik. Oradan oraya nasıl bir geçiş yaptı? Bundan sonraki cümlesi muhtemelen <laughs> C H P camileri ahırlara çevirdi olur diye tahmin edecekken gençlerimizin kültür sanat alanında niyet sahibi olup yeterince gayret ve cesaret sergilemediğine üzülerek şahitlik ediyoruz. E belki korkuyorlardır onlar da şimdi, lan şimdi biz bir hani cüret gayret sarf etsek filan, hani yarın öbür gün hakkımızda soruşturma açılır bilmem ne olur filan.
Değil mi bunlar gördüğümüz şeyler? Daha özgürlükçü bir yaklaşımla hedeflerimize varacağız demiş. Daha özgürlükçü. Ee, bunun önündeki engel ne? Anayasamız işte bin dokuz yüz seksen iki anayasa çok kötü bir anayasa. Biz anayasaya tabiiz vallahi, kuralları, kanunları uyguluyoruz. İşte biz şimdi yeni bir anayasa yapacağız. Siz de destek verin, unutmayın. Onu çok güzel, çok özgürlük, özgürlükçü bir anayasa olacak yani falan diyor. Yani gerçekten çok güzel bir açıklama yapmış bu <laughs> Tayyip Erdoğan. Keşke ülkemizi yönetse, ülkemizin cumhurbaşkanı olsa ya. Gerçekten her ülkenin özlem duyacağı bir cumhurbaşkanı söylemi. Evet, kendisinin kesin bir dış mihrak olduğunu ben tahmin ediyorum. Daron, Daron diye bir isim mi olur ya? Ya Rum'dur ya Yahudidir ya Ermenidir, bir şeydir yani bu. Acemoğlu bir de. Acemoğlu İran'dan mı geliyor acaba? Kesin bir dış mihrak. Türkiye'yi kötülemek için neler neler diyor. En parlak gençler yurt dışına gidiyormuş arkadaşlar. Ne yapacaktı? A K P'ye mi hizmet edecekti? Zaten gitmek zorunda kalanlar, hapiste olanlar, işten atılanlar onların yerine işte menzil tarikatı şuradan buradan sokaktan topladıkları değnekçileri aldılar. İşte ordunun halini, ekonominin halini, hukukun halini görüyoruz yani. Ne yapsınlar gençler? Türkiye çöküşün eşiğinde. <laughs> Vallahi çökmeden inanmam. Yani bu kadar her şeye rağmen tam da çökmüş gibi de değil. Ben, ben de ona şaşırıyorum yani. Çok parası vardı da yediler, yediler, yiyorlar, yiyorlar, hala bitiremediler mi? Ben de çok anlayabilmiş değilim ya Daron Acemoğlu. Ya böyle saf saf konuşmanın gereği yok yani. Görünen köy kılavuz istemiyor. Malezya bir karar almış arkadaşlar. Gazze katliamına tepki olarak İsrail bayraklı tüm gemilere limanlarını kapatmış. Ümmetin lideri bundan hiç memnun olmayacak. Çünkü ümmetinin lideri ümmetin İslam dünyasının birlikteliğini, beraberliğini, fikir birliğini, yani bunu istiyor. E şimdi sen Malezya olarak kendi gemileri İsrail'e gidip gelirken, ticaret yaparken Malezya'nın böyle bir karar alması çok hoş olmadı yani. Aykırı bir karar olmuş. Ben gidiyorum o zaman. Kendinize iyi bakın. Özgür olun, özgür kalın. Anlayışınızdan öpüyorum. Sağlık ve afiyetle canım dostlarım.